Evet, bakın nasıl bir paraya hayır demiş ama ben de onun yerinde olsaydım hayır diyebilirdim. İngiliz kraliyet ailesinin e, gelini Meghan'a e, beş saniye daha eskiden oynadığı dizide hamile haliyle gözükmesi için tam eski paraya göre söylüyorum yirmi yedi trilyon. <laughs> Şimdiye göre yirmi yedi milyon teklif edilmiş. Sadece beş saniye hamile gözükecek dizinin içinde. E, bu dizide de daha önce oynuyormuş.
Oynuyor.
Ee, ve o ne yapmış biliyor musunuz? Hayır demiş. E kız yani kraliyet ailesinin gelini.
Kraliyet ailesi. Tabii.
Ne ki onun için o para ne ki yani? beş saniyelik teklifi de hatta demişler hayır kurumuna bağ- bağışlarsınız. Hani oynayın. Hayır demiş. Ne, ne para kazanıyor oradaki dizidekiler? Ben şaşırdım şu an. E, bizimkilere laf ediyordum. Orada da demek çok büyük paralar var.
Orada bir de daha da büyük paralar var. Hatta oranın şey şartlarına göre bu teklif edilen para biraz az bile kalmış yani. Koskoca kraliyet ailesindeki.
yirmi yedi milyon ya.
Yani şey futbolculardan pay biçiyorum mesela. Bizim buradaki futbolcularla oradaki futbolcuların aldıkları paralar, yani oradaki transfer ücretleri elli milyon dolar, eurolar, seksen milyon eurolarken bizim burada beş milyon eurolar, dört
Ha. He.
Ama şimdi artık yani kraliyet ailesinden bahsediyoruz.
milyon eurolar. Ama bizim dizi
Bugün parayla alakalı onların en ufak bir zaten sıkıntısı ya da öyle bir yani bu rakamlar onlar için hiçbir şey. Bugün sadece aldıkları taktıkları bir yüzüğün değeri neredeyse o. Yani ufacık bir aksesuarın değeri neredeyse o olduğu için onlar için
Öyle midir acaba? yirmi yedi milyonluk yüzük takıyor mudur ya?
yüz elli mil
Bak şu an düşünmeye başladım yani.
kraliyet ailesi mi?
tabii
Bak
Hayatımı gözden geçiriyorum.
daha neler daha büyüğü ya daha büyük rakamları var.
sana bir şey söyleyeyim mi? Bak e, İngiltere e, kraliyet ailesinden daha büyük bir merci yok dünyada, biliyor musun?
Daha büyük rakamları var. Tabii yıllarca şimdi
Her açıdan. Yani beş milyon dolar hiçbir şey yani.
Evet, kesinlikle. Hatta e, sadece işte e, oranın e, başkanı bir tek vizesiz istediği dünyadaki her yere gidebiliyor.
hiçbir şey.
Düşünüyor yani.
Tabii.
Helal olsun, beş milyonu şöyle elinin kenarıyla itivermiş, yoluna da devam edeyim demiş.
<laughs>
Önemli değil demiş yani.